Okyanusya. Sonsuz gözetimin olduğu, mutlak itaate dayalı bir ülke. İnsanlar burada partinin sloganlarıyla yaşar. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cehalet güçtür. Her evde bir telescreen vardır. Kimse yalnız değildir. Herkes izlenir. Bu dünyada bireysellik suçtur, düşünce bile tehlikelidir. Bu düzenin yüzü Big Brother'dır. Hiç kimsenin gerçekten görmediği ama herkesin hissettiği bir figür. Onun bakışları her duvarın ardındadır. Winston Smith, partinin alt kademelerinde çalışan sıradan bir adamdı. Görevi, geçmişi yeniden yazmaktı. Gerçeği değil, partinin istediği tarihi üretmek. Çocukluğuna dair hatıraları bile silinmişti. Yalnızdı, yorgundu ve sessiz bir şekilde kendi aklını korumaya çalışıyordu. Oysa parti sadece davranışları değil, düşünceleri de kontrol etmek istiyordu. Winston bir gün gizlice bir günlük yazmaya başladı. Bu düşünce suçuydu. Günlüğe ilk cümlelerini yazarken elinin titrediğini hissetti. Çünkü o an düşüncelerini partiden saklamaya cesaret etmişti. Korku içindeydi ama aynı zamanda yıllardır hissetmediği bir özgürlük parıltısı taşıyordu içinde. Julia, partinin genç ve zeki üyelerinden biriydi. Görünürde sadıktı ama içten içe sistemden nefret ediyordu. Winston ile karşılaştığında ikisi de birbirinin yorgunluğunu ve sessiz öfkesini tanıdı. Yasak bir ilişki başladı aralarında. Julia'nın cesareti Winston'a unuttuğu bir duyguyu hatırlattı. Umut. Onlar, düşünceleriyle bile suç işleyen bir dünyada birbirlerini sevmeye cüret ettiler. Mr. Charrington'ın antika dükkanı onların gizli sığınağına dönüştü. Orada duvarlarda telescreen yok gibiydi. Winston ve Julia kendilerini özgür sandılar. The Prowl Woman'ın pencereden gelen şarkısı kısa bir mutluluk anı yarattı. Fakat bu huzur bir yanılsamaydı. Duvardaki bir tablo arkasında gizli bir kamera her şeyi izliyordu. O'Brien, Winston'ın umuduydu. Partinin üst kademesindeydi ama onun da gerçeği aradığına inanmıştı Winston. Gizlice buluştular, Emmanuel Goldstein'ın varlığından, direnişten söz ettiler. Fakat bu sadece bir tuzaktı. O'Brien, partinin en acımasız yüzlerinden biriydi. Gerçek artık Winston'ın aleyhine dönmüştü. Gerçek ortaya çıktığında artık çok geçti. Mr. Charrington maskesini düşürdü, o da düşünce polisiydi. Winston ve Julia yakalandı. Bulundukları oda bir anda metalik bir cezaevine dönüştü. Artık partinin elindeydiler. Özgürlük en acı şekilde son bulmuştu. O'Brien'in elinde geçen günler Winston için zamanın anlamını yok etti. İşkence sadece bedeni değil, zihni de kırmak içindi.
O'Brien gerçeği kendi elleriyle yeniden inşa ediyordu. 2 artı 2 5'tir dediğinde Winston önce direndi, sonra sustu. Gerçek artık partinin elindeydi. Aylar sonra Winston serbest bırakıldı ama artık başka biriydi. Julia'yı yeniden gördüğünde aralarındaki her şey yok olmuştu. Artık korku ve teslimiyet vardı. Big Brother'a baktığında içinde sevgi hissetti. O anda parti kazandı. Gerçek sonsuza dek kayboldu.